Güney Kıbrıs Rum yönetiminin 2023'te silahlanma ile ilgili imzalayacağı yeni sözleşmelerin insansız hava araçları, anti-drone sistemleri, tanksavar füze sistemi, modern hava savunma sistemi ve H-145 metre tipi hafif saldırı helikopteri alımı ile ilgili olacağı bildirildi. Rum kesiminde yayımlanan Politis gazetesinin haberinde, Rum Savunma Bakanlığı'nın, 2023 bütçesinde silahlanmaya 170 milyon avro ayıracağı kaydedildi. GKRY'nin silahlanma ile ilgili 2020'ye kadar ayırdığı bütçenin yıllık 100 milyon avroyu geçmediği anımsatılırken, 2021'de bunun 143 milyon avro, 2022'de ek bütçelerle 180 milyon avro olduğu ifade edildi. Haberde, Rum Savunma Bakanlığı'nın silahlanma ile ilgili mevcut sözleşmeleri sürdüreceği belirtilirken, yeni sözleşmelerin İHA, anti-drone sistemleri, modern hava savunma sistemi, tanksavar füze sistemi ve Airbus'tan 6 adet H-145 metre tipi hafif saldırı helikopteri alımı ile ilgili olacağı bildirildi. Savaş helikopteri alımı ile ilgili bütçe Haziran'da onaylandı. Rum Meclis Savunma Komitesi, 21 Haziran'da Airbus'tan 6 savaş helikopteri alınması için ilk aşamada gerekli olan 53 milyon avroluk ek ödeneği onaylamıştı. Helikopterlerin toplam maliyeti ise 140 milyon avro olacak. Savaş helikopterleri, GKRY ile Fransa arasında Ağustos 2020'de imzalanan askeri işbirliği anlaşması çerçevesinde satın alınacak. GKRY'nin 10 yıllık süre zarfında toplamda 12 6+6 savaş helikopteri satın alacağı da bildirilmişti. Rum Milli Muhafız Ordusu'nun elindeki Rus yapımı 11 adet Mi-35 tipi helikopter ise Sırbistan'a satılacak.